Selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte bu tek blok şey savaş PvP o da oynuyoruz hocam, maç başladı dur. <laughs> Ne biraz oyun ya. Oğlum bu oyun var, beni çok heyecanlandırıyor. Bu oyunun amacı zaten biliyorsunuz, rastgele bloklar geliyor. Kılıç da gelebiliyor. Olta çok yapıyor. Olta gelsin. Elitre bile gelebiliyor. Ve biz de onlarla hayatta kalmaya çalışıyoruz hocam. Oğlum bak sonra da kaçıyorsun da oraya geleceğim ki. Ben oraya geleceğim kardeşim. Bunu kırsam gelir mi? Aa geliyormuş lan. İyi güzel. Hadi lan. Oha öldü. Oğlum ölüyorlar ha. Şşş. Bekle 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 bekle. Sen var ya bittin oğlum. Oğlum kaçma işte, kaçma öküz. Bekle geleceğim ben oraya. Aa. Aha kazma geldi. Kazmayla ne yapacağım ki ama? Kazma geldi, ne yapacağım kazmayla? Dur dur. Şunu şöyle yaptım, aynen öyle. Gel. Gel şimdi seni yedim oğlum. <laughs> Eleman gitti. Akıllı olan öküz. Ben şimdi buradan bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Nasıl ölmüyorsun lan sen? Öküz. Tövbe tövbe. Oğlum nasıl ölmedin lan? Arkadaş bu ne biçim bir şey ya? Valla bak bu oyun beni çok gıcık ediyor ya. Aa map değişti. Ya valla oyun çok gıcık oyun bu arada. <laughs> Yani eleman düşmedi. Ben nasıl düşüyorum lan? Onun düşmesi gerekiyor. Valla vurma şimdi monitör bak ha. Alacağım yumruğu şimdi. Gel lan buraya. Birinizi indirmem gerekiyor. Ben, ben şu an çok sinirlendim. Ne yapıyorsun lan? Aa manyağa bak. Adam direkt aşağı atladı. Gerçi mantıklı değil mi? Yapmam öyle bir şey ya. Gerek yok. Asıl savaş burada hocam. Senin ben internete dur. <laughs> Gelme sakın. Al şişe attım kafana. <laughs> Gel. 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 Oo! Yaptım yaptım güzel. Vardın. Vardın abi. Düş aşağı gerizekalı düşüyorsun. Sakın abi. Vardır abi var. Dur. Gerizekalı vardır abi var. Vardır abi. Abi bunu dövsene. Aa gitti aşağı. Aksiyot kurtar beni. Abi ben bir şey yapmadım. Çık git lan. Çık git lan. Öküz. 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 Oğlum çok korkutucu lan, dur dur. Kırma kırma. Altımı kırma. Altımı kırma. Attım bunu aşağıya. Uuu, oğlum ne oluyor ya? <laughs> Sakın. Sakın. <laughs> Attım bunu aşağıya. Oğlum dur dur dur. Orada adam var lan. Ölsen tamam. Oğlum git ya. Lan git lan. Geleceğim ki oraya. Defol git.
Defol git. Oğlum tövbe tövbe lan tek attım. Oğlum nasıl oluyor ya bu? Lan dört kill aldım ne güzel. Allah kahretsin ya. Oğlum bu oyun valla çok korkunç, çok heyecanlı, aşırı güzel bir oyun ya. <laughs> Tam benlik bir oyun. Her şeyi var hocam burada. Şerefsizlik. Yani böyle çok tatlı oyun. <laughs> Manyağa bak lan, şerefsizlik <laughs> dedin ya. Her şey vardı cidden, her şey var. Şerefsizlik de var, her şey var hocam burada. Ben basabiliyor muyum? Basabiliyormuşum. Sakın. Git lan. Lan git lan. <laughs> Ya var ya bak, şu, bu sesleri ben niye çıkarttım böyle ama çok heyecanlı. Vallahi çok heyecanlı. Ya sen buraya gelme işte. Gelme ya. Git lan buradan. Oha adam gitti. Oğlum ne oluyor? Dur bu tatlı mı? Evet bu tatlı. Hemen buradan dört blok. Oh mis gibi. Bunu da böyle koyarsın. Çekil lan. Tamam. Sakın. Şerefsiz! Evet arkadaşlar ben şimdi onu yaptım. <laughs> Daha ben çıldırdım da. Ama yani adam niye kafama olmuşsun? Gerizekalı ya. Çık git lan, kafa atlama ya. Oyun oyna düzgün. Bekle lan. O benim kafama, ben de senin kafana atlayacağım. <laughs> Çok tatlı oyun. Allah çarpsın çok güzel oyun. Bak eğleniyorum. Vallahi çok eğleniyorum. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ebenin tövbe tövbe. Atma, tükürme bana. Sakın. Oo. <laughs> O bana değil değil mi? Yok tamam. Oğlum ya. Ya bunu kim çıkarttı ya? Ya bu ne alaka kardeşim ya? Al işte ne oldu? Nereye işte hayatında? Ben de sen düştüm, ben de öldüm ya. Biz dur oynayalım oyunu lan. Öküz ya bir dur oynayalım oyunu kardeşim. Dur lan. Yamış. En geldi bu arada. Bu arada cidden on numara bir oyun ya. Aa, çok zevkli. Sonra bittiniz. Şu orta, ortaya gitsem mi? Ama orada end kristali var ya, var ya. Ben oraya gitsem beni patlatırlar bunlar. Şerefsizler çünkü. Yani çok şu an. Aha. Ne yaptın lan? Öldün. Aa oğlum uçak kaç vuruyor lan bu? Oo beş vuruyor. <laughs> Bunu söndür. Sönmüyor bu. Bu sönmesi gerekiyor normalde. Oğlum bozuk yapmışsınız ya. Neyse dumanlar var. Dumanlar saklanacağım ben artık. Bu ne? Vex. Aha. Aa ben bunu spamlayacağım. Bana gelecek ki bunlar. Ben biliyorum hocam ya.
Lan bana kim vurdu? Oğlum bana kim vurdu ya? Lan kim vurdu gittik Allah çarpsın. Ne oldu lan bana? Oğlum bana birisi vurdu, dengemi kaybettim. Ayağım kaydı lan. Tövbe tövbe. Lan, lan oğlum bir durun, sakin olun, bir oyun oynayalım şurada ya. Manyak mıdır nedir bunlar? Abi lan öküz. Ben sana gideceğim he. Bak. Rota hazır hocam. Şuradan nereye gideyim? Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Sen var ya bittin. Adam gitti. Adam oyundan çıktı anasını satayım. <laughs> Adam oyundan çıktı. O zaman ne yapıyoruz? El sallıyoruz. Oğlum bak ben dostum. Bana bulaşmayın. Vallahi ben dostunuz olmak istiyorum. Oh bu ne lan? Geldim geldim geldim. Nasıl yaptın onu? Oh! Öküz. Kamış. Ölüyordum lan az kalsın. Allah Allah oğlum manyak mısın? Bir dur ben de oynayayım ya şöyle. Bana blok ver acil. Acil blok ver. Lan oğlum şu <laughs> tipe bak Allah kahretsin. Lan blok ver blok blok. Bu tipe ben ne yapacağım ki? Aha, güzel dört tane blok verdi. Tık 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 tık. Yukarıda adam var bu arada ya. Ya o adam ne alaka ya orada? Lan burası benim evim ya. Git evimden ya. Yemek yiyeyim. Ne geldi lan? Baltam var lan. Oğlum akıllı olun, baltam var ha. Altın elma. Göm bunu. Bak şuraya bak neler geldi. Allah kahretsin. Bina diktim buraya ya. Neyse içinden geçeceğim. Oha oltası var bunun. Ya kardeşim bir dur be, bir dur be. Bir olaya müdahil olma ya. Aha gitti. Allah'tan attı aşağı. Bu ne? Büyük nasıl mı? Var mısın nesin? Ne yapacağım ya zevkli. Gördü beni. <laughs> Uf. Oğlum var ya bu video çıksın işte ya. Lan var ya mükemmel kapak yaptım da çıkmıyor işte videoda. Ses gitmiyor. Niye gitmiyor ya bu ses? Öküz gibi dans çektim. Allah aşkına elim kızardı şu anda. Aha. Dur lan dört tane blok. Aha ne lan? Oğlum ben niye böyle bozuk marş gibi şey yapıyorum ya, sese çıkartıyorum. Gel lan buraya öküz. <laughs> Kazanacağım vallahi bak bu oyunu. Hocam ben bu oyunu kazanacağım. Neredesiniz lan? Ordusuna geldim. Oo, gitti aşağı. Sonuncu nerede? Sonuncu. Aha gördüm seni. Tamam, git. Sen git, sen git. Aha dur şunları topla. Topla hocam bak blok, kendim blok yapıyorum ya. Yallah bak bu oyuna blok vermemek kendi kendime katıyorum biliyor musun? Git lan. Şimdi sen böyle gel. Seni salla. Sen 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 git. Seni çevir. Oo. Oğlum geliyorum geliyorum. Benden kaçamazsın.
Nerede bu? Heh, orada gördüm. Allah çarpsın şu an var ya, ekranın dibine girdim. Vallahi şu an ekranın dibine girdim. E-sporcu gibi oynuyorum hocam. Bak şu anda mouse'u da aldım ebesinin nişanı. Gel. Ha gördüm seni. Sen var ya senin bacağına olmadı ya dur. Ih. Ih.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Kazandım lan sonunda. Öküzler bir salın lan. Ben de oynamak istiyorum ya. Allah Allah. Hadi son oyuna geçelim hocam. Son oyun mu? Dur bakayım bir. Evet hocam ben şimdi son oyunu ayarladım. Eleman alev almış. Senin işinden geçeceğim bekle. Rota hazır. Tak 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 buraya gideceğiz hocam hadi. Hadi. Gül mü verdin bana? Ha, ne kadar tatlı. Şimdi yürü git bana blok ver hadi. Ya oğlum bu ne bu ne ya? At mıyım lan ben? Manyağa bak. Senin ağzına sıçtı. O adam bu. Öküz müsün? Bu sayılmaz. Bu, say bu son oyun. Bu sonun sonuncusu. Bu son oyun hocam. Tamam hadi. Adam bana kafama melek attı lan. Oğlum bu ne ya? Tövbe tövbe gel lan buraya, sen var bittin. Şu an çok sinirlendim. Birinci öldürmem gerekiyor. Oğlum mal mısınız? Tövbe tövbe niye atlıyorsunuz hemen aşağıya ya? Aha kaskım var. Bana ulaşamazsınız. Bak. Gel lan. Senin ağzını yumruğu vururum şimdi ha. Oğlum bu ne bu ne boktan bu oyun ya. Ben gidiyorum lan. Yeter. Evet arkadaşlar bir videoda sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. El sallıyorum. Hadi görüşürüz.